Hepimiz yaparız sanırım, değil mi? Bazen hiç farkında bile olmayız, bazen belki biraz daha, ne bileyim, bilerek. Başkaları hakkında konuşuruz işte.
Evet, günlük hayatın bir parçası gibi sanki.
Aynen. Kimi zaman bir haksızlığı anlatmak isteriz, kimi zaman birini hani uyarmak için konuşuruz, bazen de sadece olan biteni anlamaya çalışırız falan. Ama işin sınırı nerede? Yani birinin arkasından onun pek de hoşlanmayacağı şeyleri söylemek. Hani İslami gelenekte gıybet deniyor ya.
Hı hı.
Genelde pek hoş görülmediğini biliyoruz tabii. Fakat sizin için baktığımız bu kaynak gıybet ve keffareti üzerine bazı notlar içeriyor ve diyor ki bazı çok ama çok özel durumlarda başkalarının kusurlarından bahsetmeye izin olabilirmiş.
Evet ama altını çizmek lazım. Gerçekten çok özel şartlara bağlı bu.
Zaman başkaları hakkında konuşmak meşru olabilir, bunu anlamak ve eğer hani o hassas çizgiyi aşarsak, yani gıybet edersek, durumu nasıl telafi edebiliriz, toparlayabiliriz, bunu çözmek istiyoruz.
Tam üstüne bastınız.
Hadi o zaman bu konuya biraz daha yakından bakalım beraber.
Şöyle başlıyor kaynak, başkalarının kusurlarından bahsetmek ancak ve ancak şeriatın geçerli gördüğü, yani başka türlü ulaşamayacağımız meşru bir amaç varsa ki buna garazı sahih deniyor, ancak o zaman caiz olabilir.
Garazı sahih, yani sağlam, geçerli bir amaç. Öyle keyfi değil.
Kesinlikle rastgele konuşmak değil yani. Hatta bu geçerli amaçları altı başlık altında toplamışlar.
Altı başlık. Bu bile ne kadar dikkatli yaklaştıklarını gösteriyor aslında. İlki neymiş bakalım?
İlki tazallum. Bu bir haksızlığa uğradığınızda yardım istemeniz anlamına geliyor. Diyelim bir yargıç size haksızlık yaptı veya birinden alacağınız var, ödemiyor. Hakkınızı alabilmek için durumu yetkili birine, işte metinde sultan diyor ama günümüzde ilgili makamlar diyelim, anlatmanız gıybet sayılmıyor.
Yani başka yolunuz kalmadıysa hakkınızı aramak için konuşmak meşru. Mantıklı geldi.
Aynen. Çünkü başka türlü hakkınızı almanız mümkün olmayabilir. Kaynakta buna dayanak olarak hak sahibinin söz hakkı vardır gibi bir ifade geçiyor. Bir de varlıklı kişinin borcunu geciktirmesi zulümdür hadisi var. Hatta bir rivayette ödeyebilecekken borcunu erteleyenin eleştirilebileceği, hatta cezalandırılabileceği bile söyleniyor. Yani o durumda o kişiden zalim diye bahsetmek bile caiz görülebiliyor.
Anladım. İlk durum net. Adalet arayışı ve hakkını savunma. Peki, ikincisi ne?
İkincisi, istiane. Bu da bir kötülüğü, bir yanlışı düzeltmek amacıyla yardım istemek. Mesela birini gördünüz, diyelim metindeki örnek gibi içki içiyor veya başka bir yanlış yapıyor. Bunu düzeltebilecek gücü olan birine durumu bildiriyorsunuz. Ama bakın, eğer niyetiniz tamamen o kişinin iyiliği yani ıslah olmasıysa bu gıybet değil.
Yine niyet meselesi.
Yani amaç kişiyi küçük düşürmekse ya da ne bileyim kıskançlıktansa falan, o zaman bu izin yok. Öyle mi?
Kesinlikle. Niyetin samimiyeti, halis olması şart. Kaynakta buna dair ilginç örnekler de veriliyor. Mesela Hazreti Ömer, kendisine selam vermeyen Hazreti Osman ya da Talha, rivayet farklı, durumu Hazreti Ebu Bekir'e anlatıp aralarını bulmasını istiyor.
Ha, anladım.
Ya da Şam'da içkiye alıştığı söylenen Ebu Cendel'e Hazreti Ömer'in uyarıcı bir mektup yazması var. Mektupta ayetler de var. Diyorlar ki bu mektup sayesinde Ebu Cendel tövbe etmiş. Amaç hep ıslah, ifşa değil.
Güzel örnekler gerçekten. Peki üçüncü durum neymiş?
Üçüncüsü istiftah, yani fetva istemek. Dini bir meselede bir alime, bir müftüye danışırken durumu anlatmak için ister istemez o kişiden bahsetmeniz gerekebilir.
Şey gibi mi? Babam bana şöyle haksızlık ediyor, ne yapayım? Veya eşim şöyle davranıyor, bu dinen caiz mi gibi.
Aynen öyle. Durumu netleştirmek için o kişiden bahsetmek kaçınılmazsa bu gıybet sayılmıyor.
Peki daha genel sormak daha iyi olmaz mı? Hani babası kendine zulmeden biri ne yapsın gibi.
Kaynak da diyor ki evet, bu daha ihtiyatlı, daha güvenli bir yol. Ama kaçınılmazsa, yani durumu tam anlatmak için gerekliyse kişiyi belirtmek de mübah görülmüş. Klasik örnek Hind bint Utbe'dir mesela. Kocası Ebu Süfyan için çok cimri diyor peygamberimize. Bana ve çocuklarıma yetecek kadar vermiyor, ondan habersiz malından alabilir miyim diye soruyor.
Evet, biliyorum bu olayı.
Peygamberimiz de örfe uygun şekilde sana ve çocuğuna yetecek kadarını alabilirsin diyor. İşte burada Hind'in kocasının cimriliğinden bahsetmesi fetva almak için zorunlu olduğundan gıybete girmiyor.
Tamam, bu da anlaşılır. Dördüncüye geçelim mi? O neyle ilgili?
Dördüncü madde tahzir. Bu da başkalarını bir tehlikeye karşı uyarmak demek. Yani Müslümanları bir zarardan korumak amacıyla konuşmak. Örneğin dinde olmayan şeyler çıkaran bidat ehli denilen kişiler veya günahı aşikar olan fasık birinin kötü etkisinden başkalarını korumak için onun durumunu açıklamak gerekebilir.
Yine niyet şartı var ama, değil mi? Yani hasetle değil, koruma amacıyla.
Kesinlikle niyet hep kritik, koruma ve nasihat amacı olmalı. Günlük hayattan örnekler de var. Mesela bir mal alırken diyelim satılan kölede hırsızlık gibi bir ayıp var. Alıcıyı uyarmak.
Ya da evlilik, ortaklık gibi konularda biri size danıştığında.
Aynen, danışıldığında doğruyu söylemek adına bildiğiniz olumsuzlukları tabii konuyla ilgili ise Paylaşmak, amaç kişiyi yermek değil, danışana doğru bilgi vermek, yani nasihat etmek. Hatta kaynakta insanların tanıması için günahkarı facir anlatmaktan çekinir misiniz? Onu anlatın ki insanlar ondan sakınsın mealinde bir hadis. Ve üç kişinin gıybeti olmaz, zalim yönetici, bid'at ehli ve günahını açıkça işleyen şeklinde bir görüş de aktarılıyor. Toplumsal fayda yani.
Bu ilk dört madde hep bir gereklilik gibi duruyor. Hak arama, düzeltme, fetva, koruma. Beşinci madde de mi böyle bir zaruretten doğuyor?
Beşincisi biraz daha farklı. Maruf bir lakap, yani bir kişinin onu artık tanımlayan yaygın bir lakapla anılması. Mesela topal anlamına gelen arreç veya az gören anlamındaki ameş. Eğer kişi bu tür belki fiziksel bir kusura işaret eden ama artık onun kimliği olmuş bir lakapla tanınıyorsa ve onu başkalarından ayırmak için mesela hadis ravilerini sayarken Arrec'den rivayet edildi demek gibi bu zorunluysa bu lakabı kullanmak günah sayılmıyor. Amaç hakaret değil, kimlik tespiti.
Yani kişi zaten öyle biliniyor, başka türlü de tarif edilemiyorsa tamam. Ama yine de bir incelik var sanki, değil mi?
Var, var. Kaynak diyor ki mümkünse daha saygılı bir ifade kullanmak, mesela kör için basir yani gören veya anlayışlı gibi daha nazik bir kelime seçmek her zaman daha iyidir, eftaldir. Nezaket önemli.
Anladım. Ve son madde, altıncı istisna.
Altıncısı, mücahir bir fısk. Yani günahını açıkça işleyen ve bundan çekinmeyen, utanmayan kişi. İşte sefihlik, meyhanecilik, herkesin içinde içki içme, gasp gibi günahları alenen yapan birinin sadece bu açıkça işlediği günahlarından bahsetmek gıybet sayılmaz deniyor. Dayanak olarak da haya perdesini yüzünden atan kimsenin gıybeti olmaz hadisi ve Hazreti Ömer'in günahını açıkça işleyen fasığın saygınlığı yoktur sözü gösteriliyor.
Burada çok ince bir çizgi var gibi geldi bana. Sadece açıkça yaptığı günahlar dediniz. Peki ya gizli ayıpları ya da açıkça yapmadığı başka hataları?
İşte orası çok kritik. Bu izin kesinlikle kişinin gizli kusurlarını veya alenen işlemediği başka günahlarını konuşmayı kapsamıyor. Sadece ve sadece açıkça yapılan kişinin kendisinin de saklamadığı eylemlerle sınırlı. Hatta kaynakta çok çarpıcı bir örnek var bununla ilgili. İbn Sirin, Haccac gibi zalimliğiyle bilinen birini bile gıybet eden birini uyarıyor. Diyor ki, dikkat et, Allah adildir. Haccac'tan zulmü için intikam alacağı gibi, Haccac'ı bu açık zulmü dışındaki konularda gıybet edenden de Haccac adına intikam alır.
Vay canına. Bu gerçekten düşündürücü. Yani açık günahları dışındaki eleştiriler ne kadar tehlikeli olabilir onu gösteriyor.
Bu altı maddeyi dinleyince anlıyorum ki aslında konuşmaya izin verilen alan ne kadar dar ve ne kadar çok şarta bağlı. Niyetin temiz olması, gerçek bir ihtiyaç, bir zaruret hali, bunlar hep ön planda. Kesinlikle öyle dedikoduya kapı aralamıyor. Peki farz edelim ki bu hassas sınırları aştık, yani niyetimiz o kadar saf değildi ya da bu istisnaların dışına çıktık. Kısacası gıybet ettik. Ne olacak şimdi? Kaynak bu konuda ne diyor, telafisi var mı bunun?
Evet, işin bir de bu boyutu var tabii. Telafi, yani kefaret. Eğer birinin arkasından hoşlanmayacağı bir şey söylediysek, yani gıybet ettiysek, kaynak bize birkaç adımlık bir telafi süreci öneriyor. Yapılan hatayı düzeltme yolu diyebiliriz.
Nedir bu adımlar? Nereden başlamalıyız?
İlk olarak kişinin kendi içine dönmesi lazım. Allah ile olan ilişkisini düzeltmesi gerekiyor. Burada üç temel şey var. Birincisi, yaptığına yürekten pişman olmak, yani nedamet. İkincisi, tövbe etmek, yani o günahtan dönmek ve bir daha yapmamaya karar vermek. Üçüncüsü de Allah'tan af dilemek, yani istiğfar.
Tamam, bu işin Allah hakkıyla ilgili kısmı, içsel bir muhasebe yani.
Aynen. Bir de kul hakkı var tabii. Hakkında konuştuğumuz kişi. Onun hakkı ne olacak?
İşte asıl zor kısım orası galiba.
Evet, ikinci ve belki de daha zorlayıcı adım bu. Gıybetini yaptığınız kişiden helallik istemek, yani istihlal. Kaynak bunun çok önemli olduğunu vurguluyor. Ve helallik isterken de yine samimiyet şart. Yani öyle laf olsun diye göstermelik yapılan bir helallik talebi aslında yeni bir günah bile olabilir diyor kaynak. Çünkü içinde gerçek bir pişmanlık yoksa ne anlamı var?
Peki helallik istemenin tek bir yolu mu var, yoksa farklı yaklaşımlar bir belirtilmiş mi?
Farklı görüşler mevcut. Mesela Hasan-ı Basri gibi bazı alimler demiş ki, gıybet ettiğin kişi için Allah'tan bol bol af dilemek, yani onun için istiğfar etmek yeterli olabilir. Hatta bunu gıybet ettiğin kimsenin keffareti onun için istiğfar etmendir mealindeki bir hadise dayandırmışlar. Mücahit de benzer bir şey söylemiş, keffaret o kişiyi gıyabında övmek ve onun için hayır duada bulunmaktır demiş. Yani doğrudan yüzleşme yerine dolaylı bir telafi yolu gibi.
Bu belki bazı durumlarda daha yapılabilir gibi geliyor kulağa. Ama kaynağın daha çok öne çıkardığı bir görüş var mı?
Var var. Kaynağın en doğru yani asahah dediği görüş Ata bin Ebi Rebah'a ait. Bu görüş daha doğrudan bir yüzleşmeyi öneriyor. Yani gıybet ettiğin kişiye gidip açıkça bak ben senin hakkında şöyle şöyle yalan söyledim veya şu konuda sana haksızlık ettim ya da arkandan kötü konuştum. Şimdi durum bu. İstersen hakkını benden al, istersen beni affet.
Oo, bu bayağı cesaret isteyen bir şey ama.
Tabii büyük bir samimiyet ve cesaret gerektiriyor kesinlikle.
Peki ya şöyle diyenler olursa, İyi de şeref mal gibi değil ki. Nasıl helalleşeceğim? Bu geçerli bir mazeret mi?
Kaynak buna zayıf bir argüman diyor. Çünkü İslam hukukunda iftira yani kazf gibi şerefe yönelik suçların bile bir cezası, haddi var. Ayrıca Peygamber Efendimizin çok net bir hadisi var. Kimin kardeşinde şeref veya mal konusunda bir hakkı varsa, dinar ve dirhemin yani paranın pulun geçmediği hesap günü gelmeden önce ondan helallik alsın. Bu çok açık.
Evet, bu çok net.
Bir de Hazreti Ayşe örneği var. Başka bir kadın hakkında biraz da küçümseyerek eteği ne kadar da uzun diyen birine hemen müdahale ediyor. Gıybet ettin, git ondan helallik iste diyor. Bunlar hep helalliğin önemini gösteriyor.
Peki pratik zorluklar ne olacak? Mesela helallik isteyeceğimiz kişi çok uzakta, ulaşamıyoruz veya vefat etmiş. O zaman ne yapmalı?
İşte bu durumda kaynak diyor ki, o kişi için bol bol dua et. Allah'tan onun bağışlanmasını dile, yani istiğfar et ve onun adına hayır hasenat yap. Bu, ulaşılamayan veya vefat etmiş kişiler için bir tür manevi telafi gibi düşünülmüş.
Anladım. Peki diyelim ki gittik, konuştuk, helallik istedik. Karşı taraf affetmek zorunda mı?
Hayır, zorunda değil. Kaynak diyor ki, affetmek bir zorunluluk yani vacip değil ama çok büyük bir erdem, bir fazilet. Ve çok tavsiye ediliyor yani müstahsen. Helallik isteyen kişinin samimi çabası burada çok önemli. Karşı tarafın gönlünü almak için onu övmeli, sevgi göstermeli, pişmanlığını hissettirmeli. Eğer bütün bu içten çabaya rağmen karşı taraf hayır affetmiyorum derse bile sizin o özür dileme ve telafi etme gayretiniz kıyamet gününde o gıybet günahına karşılık gelebilecek bir iyilik olarak kaydediliyor. Yani çabanız boşa gitmiyor yine de.
İlginç. Yani affetmemek de bir hak. Peki herkes affetmek zorunda hissetmeyebilir. Kaynakta buna dair bir örnek falan var mı?
Var, bazı selef alimlerinin mesela Said bin el-Müseyyib ve İbn Sirin'in kendilerine zulmedeni, haksızlık edeni affetmeyeceklerini söyledikleri aktarılıyor. Hatta İbn Sirin'in sözü çok düşündürücü. Ben ona gıybeti haram kılmadım ki helal edeyim. Allah ona gıybeti haram kıldı, Allah'ın haram kıldığını ben asla helal etmem diyor.
Vay be, bu çok farklı bir bakış açısı gerçekten. Meselenin ciddiyetini, hakkın asıl sahibinin Allah olduğunu vurguluyor. Affetmemek de bir hak demek ki.
Aynen öyle.
Peki şu meşhur bir örnek var ya, Ebu Damdam. Her sabah evden çıkarken "Ya Rabbi, ben şerefimi, ırzımı insanlara sadaka olarak verdim" dermiş. Bu ne anlama geliyor?
Onun gıybetini yapmak serbest mi yani bu durumda?
Güzel soru, bu da karıştırılabiliyor. Kaynak bunu da açıklıyor. Hayır, onun gıybetini yapmak helal olmuyor. Ebu Damdam'ın bu sözü onun kişisel bir kararı, bir feragati. Diyor ki, ben kıyamet gününde kimseyle davalaşmayacağım, kimseden hakkımı talep etmeyeceğim. Bu bir tür ön affetme niyeti.
Ha, anladım. Yani başkalarına izin vermiyor aslında.
Aynen, yoksa bu başkalarına onun hakkında konuşma ruhsatı vermiyor. Nitekim fıkıhçılar da belirtmiş, bir kişi kendisine iftira atılmasına razı olsa bile iftiraya atanın cezası düşmez. Yani bir hakkın sahibi tarafından affedilmesi başka bir şey, o fiilin kendisinin günah veya suç olmaktan çıkması bambaşka bir şey.
Çok net oldu şimdi. Yani özetlersek, eğer gıybet ettiysek sorumluluk iki yönlü. Hem Allah'a karşı içten bir pişmanlık, tövbe, istiğfar, hem de imkan varsa, mümkünse kul hakkı için o kişiden helallik isteme çabası. Affedilip affedilmemek karşı tarafın bileceği iş, onun erdemine kalmış ama bizim üzerimize düşen bu adımları atmak.
Tam olarak bu. İncelediğimiz bu kaynak bize en temelde sözlerimizin ne kadar ağır olduğunu, bir sorumluluğu olduğunu hatırlatıyor. Başkaları hakkında konuşmanın, gördük işte, çok dar, niyete çok bağlı, bazı meşru sınırları var. Ama genel kural bu konuda aşırı dikkatli, aşırı hassas olmak. Hata yaparsak da telafi yolu belli. Önce içten bir pişmanlıkla Allah'a yönelmek, sonra da mümkünse, durum uygunsa kişilerle doğrudan yüzleşip helalleşmek. Affetmek, mağdur için bir zorunluluk olmasa da kaynağın genel ruhu, affın ne kadar büyük, ne kadar yüce bir erdem olduğunu sürekli fısıldıyor sanki. Şu Hasan-ı Basri örneği mesela, tekrar hatırlatayım. Kendisine gıybet ettiğini duyduğu kişiye bir tabak taze hurma gönderiyor ve diyor ki, duydum ki bana kendi iyiliklerinden, yani sevaplarından hediye etmişsin. Ben de sana bir karşılık vermek istedim ama tam karşılığını veremiyorum, kusura bakma artık.
İnanılmaz bir incelik gerçekten.
Değil mi? Bu affetme erdeminin ve olgunluğun ne kadar ileri bir seviyede yaşanabileceğini gösteren müthiş bir örnek.
Gerçekten çok etkileyici. Bu derinlemesine bakış, yani dilimizden dökülen o kelimelerin ağırlığını, ilişkilerimizdeki o hassas dengeyi nasıl kurmamız gerektiğini bir kez daha hatırlattı bize. Bir hata yaptığımızda telafisinin de hem kendimize hem de başkalarına karşı dürüst ve samimi olmayı gerektirdiğini gördük. Ve evet, kaynak affetmenin erdeminden sıkça bahsediyor dediniz. Bu da aklıma şunu getiriyor ister istemez.
Affetmenin kişisel sınırları nerede başlıyor, nerede bitiyor acaba? Yani bir haksızlığı affetmek, o haksızlığı yok saymak, onaylamak anlamına mı gelir her zaman? Yoksa bu, kişinin daha çok kendi iç huzuru için, belki ilahi bir mertebeye ulaşma çabasıyla attığı, kendini o yükten özgürleştiren bir adım mıdır? Belki de bu sorular üzerinde biraz daha düşünmeye değerdir, ne dersiniz?